Yöntemi değil.
Kesinlikle.
E, tabii
Bunu anlattık.
Yani
peygamberin
Bunu
şekilsel şeyler bunlar.
koyduğu şey ya basit. Canından öncedir. Yani bundan daha büyük bir peygamber sevgisi Kur'an'a açılabilir mi?
olabilir mi?
Yani canından bile daha önce göreceğim biri peygamber.
Peki Allah
Yani değil ki çoluğundan, çocuğundan, eşinden, malından, mülkünden demiyorum.
Fahrettin Kırbıyık Allah ve melekleri ona salatu selam getirirler. Ayeti kerime demiş. Bu sizin söylediklerinize karşı çıkan bir durum değil anladığım kadarıyla.
Şimdi bakın salat ne demek? O çok önemli. Şimdi aynı ayet, bu Ahzab suresi kırk üçüncü ayet dedikleri. Ee, pardon elli altıncı ayet.
elli altı.
Aynı zamanda kırk üçüncü ayete bakarsanız kırk üçüncü ayette Allah ve melekleri insanlara da salat ediyorlar. Bu önemli şey. O zaman bizim şuna gelmemiz lazım. Salat etmek ne demek?
Ne demek?
Ha, buradan da bizim anladığımız şey şudur. Salat etmek destek vermek demektir. Bunda birçok kimse sözlüklerde falan da geçmiştir. Yani burada Allah diyor ki Allah ve melekleri Ahzab suresi elli altıncı ayette peygambere destek oluyorlar. Müslümanlar siz de ona destek olun. Peygamber dini mi anlatıyor? Haydi siz de çıkın bu dini anlatın. Bu dinin güzelliklerini anlatın. Peygamberi yok etmeye mi geldiler? Siz de peygamberin yanında durun. Peygamberle beraber siz de bu din için dua edin. Peygamber nasıl kendi etrafındaki insanlara İslam'ın güzelliklerini yayıyorsa çoluğuna, çocuğuna, eşine ve bütün tanıdıklarına siz de aynısını yapın. İşte peygambere salat etmek budur. Yani Allah ve Resulü peygamberin o davasına destek oluyorlar. Ey Müslümanlar siz de yapın. Biz de salat etmeyi şu zannediyoruz sadece. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed'de. Allah diyor ki bize siz destek olun. Aslında demin söylenen ifadenin de Arapçası şu. Allah'ım sen peygambere destek ol. Allah bize diyor ki siz destek olun. Bize diyoruz ki peygamber Allah Allah'ım sen ona destek ol. Allah bize siz destek olun diyor. Ha o ifade Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed bir duadır. Allah'ın o destekte bulunması için bir duadır. Pekala söylenebilir bir dua olarak. Ama salatın destek olmanın manası bu değildir. Yani çünkü o herhalde Allah ve Allah peygamberin ismi geçtiğince Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed demiyor. Deseydi Kur'an'da dört beş yerde Muhammed ifadesi geçiyor. Hiçbirinin yanında Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed demiyor. Yani demek ki onun anlamı, yani birçok kimse artık buna indirgemiş günümüzde. Yani Muhammed ismi geçtiğinde Allahümme salli ala Muhammed tipi şeyleri söylemek salat etmek. Hayır, o değil. Kur'an'da niye o zaman Allah kendisine salat ediyorsa Peygamberi Muhammed isminin yanında bu ifadeyi demedi diye sorarlar. Demin sorduğum gibi. Bu destek vermek demek. Bakın böyle bir program yapmak da peygamberimize salat etmektir. Bir kutlu doğum haftası da eğer ki peygamberimizi en güzel şekilde anlatmaya çalışıyorsanız işte bu peygambere salat etmektir. Nedir? Siz peygamberin istediği şekilde peygambere destek oluyorsunuz. Kur'an'ın anlattığı peygamberi insanlara tanıtmaya çalışıyoruz. Eğer ki siz Kur'an'ı içeriğini insanlara sunmaya çalışıyorsunuz. Kur'an'ın ahlakını yaymaya çalışıyorsunuz. Kur'an'ın imanını yaymaya çalışıyorsunuz. Allah merkezi o iman sistemini yaymaya çalışıyorsanız. Kur'an'ın yaptığı gibi dünyanın içinde insanlar kaybolmasın. Ahiretin varlığının bu dünyadaki yaşamdaki hazlardan önemli olduğunu bilerek yaşasınlar diye bir anlayışı yayıyorsanız, işte siz o zaman peygambere salat ediyorsunuz. Bunlardır salat etmek. Yoksa yani oturduğun yerde sadece ismi geçince söylenen ifade değildir.
Ya burada